Sigara içmenin güvenli bir yolu yoktur. Link sigara kavramını tıpkı çocuğu link üzerinde olduğu gibi bir aldatmacadan ibarettir. Link sigara içmek sizi zayıflatmaz. Zayıflamak için ekmeği kesmeli ve hakaret etmemeliyiz. Örneğin ekmek almak için bakkala mı gideceksiniz? Yürüyerek gidin ve ekmek almadan geri dönün. Canınız bir sigara yakmak mı istediği zaman kibrit kutusu büyüklüğünde peynir yiyin. Acıktığınızdaysa peynir kutusu büyüklüğünde kibrit yiyin. Sigaranızı hiç yakmayın. Sigara inanılmaz derece şeytanın bir şeydir. Sigara içen birini öpmek kül tablasını yalamaya benzer. Anomin ayrıca kül tablası için birini yakalamak nadiren mümkün olabilmekte ve çok az şeye benzemektedir. Duman avcısıyız biz.
Sigara içen biri yalnızca kendisine zarar vermez, duman yayılımı nedeniyle sigara içicisinin çevredekiler de sigara içicisi kadar zarar görürler. Buna pasif içicilik denir. Günde 4 paket sigara içen insanlar vardır. Buna masif içicilik adı verilir. Bir sigarayı tek nefeste bitirebilenler vardır. Buna kesif içicilik adı verilir. Ayda yılda bir sigara içen ehli keyif insanlar vardır. Buna resesif içicilik adı verilir. Kendi sigarasıyla yetinmeyip başkasının sigarasını çekip alanlar vardır ki buna da agresif içicilik adı verilir. İçtiği sigaradan daha fazlasını evin orasına burasına zulalayan insanlar vardır. Buna posesif içicilik adı verilir. Ağzındaki sigaranın yanıp yanmadığını 50 kere kontrol eden insanlar vardır. Buna obsesif içicilik adı verilir. Sigarayı ağızlıkla veya plastik filtreyle içen insanlar vardır. Bunlara progresif içicilik adı verilir. Sigara içerken bir yandan da parmaklarıyla tempo tutan insanlar vardır. Buna perküsif içicilik denir. Adı ne olursa olsun sigara içmek kötüdür. Hayvanlar sigara içmez. Doğada sigara içen tek canlı insandır. Sigara içmeyin, içirmeyin.
Çoğu sigaraları filtresi, selüloz, asetat adı verilen maddelerden üretilir. Evet, selüloz, kağıdın ham maddesi olan selüloz, sindirim sistemi tarafından doğrudan parçalanmayan birkaç maddeden biridir. İşte bu yüzden sigarayı yemiyor, içiyoruz. Halbuki içmeliyiz. Selülozun asetat esterisi olan selüloz asetat sigara filtresinin yanı sıra fotoğraf filmi yapıştırıcısı ve sentetik lif üretiminde ham maddede olarak kullanılır. Oysa kompozit malzemeler günümüzde uçak yapımında bile kullanabilmektedir. Sigara içmeyin, uçak yapın. Sigara o kadar kötü ve o kadar rezil bir şeydir ki o kadar olur. Ayrıca bir sigara filtrenin doğa tarafından yok edilmesi 10 ila 15 yılı bulabilir. Yapımında kompozit malzemelerin de kullanıldığı Airbus A380 850 yolcu kapasitesinde sahipken sigara sağlığa zararlıdır. <laughs> Ya niye gülüyorsun? <laughs> Zaten okuyorum, bitti.
Dünyada her gün arı sokması yüzünden 100, eşek tepmesi yüzünden 20, timsah saldırısı yüzünden 10, yıldırım düşmesi yüzünden 15, seks yüzünden 250, yanlış mastürbasyon yüzünden 10, aşırı yemek yüzünden 20, futbol yüzünden 5, bilgisayar yüzünden 2, mangal yapmak yüzünden 1, kanalizasyon çukurları yüzünden 25, şakalaşma yüzünden 90, kafaya tuğla düşmesi yüzünden 5, kömür zehirlenmesi yüzünden 300, berber kazaları yüzünden 3, spor kazaları yüzünden 120, trafik kazaları yüzünden 3000, ev kazaları yüzünden 60, lunapark kazaları yüzünden 10, gıda zehirlenmesi yüzünden 400, güneşte fazla kalmak yüzünden 15, suda fazla kalmak yüzünden 10, sörf yapmak yüzünden 2, ütü yapmak yüzünden 2, ağda yapmak yüzünden 1, dikiş dikmek yüzünden 4 kişi ölürken, sigara ve sigaraya bağlı hastalıklar yüzünden her gün 20.000 kişi ölmektedir. Sigara bilinen ölüm şekillerinin en yaygınıdır. Allah herkese sıralı ölüm versin. Sigara içmeyin, 2 gün yatak, 3. gün toprak.